A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sunar.
Herkese merhaba, ben Orkun Yazgan. Euro 2024 tüm hızıyla devam ediyor. Son 16'lar turu karşılaşmaları başladı. Şimdi baktığımız zaman turnuvanın belki de ilk sürprizi İsviçre-İtalya karşılaşmasında ortaya çıktı. Freuler'le 37'de 1-0 öne geçti İsviçre. Asist Vargas. Sonra Vargas 46'da ikinci golü de attı ve İsviçre son şampiyon İtalya karşısında 2-0'lık bir galibiyetle yoluna devam ediyor. İtalyanlar turnuvaya veda etti ve özellikle ülke kamuoyunda çok ciddi tepkiler var İtalyan takımına ve teknik heyetine karşı. Sonrasında Almanya-Danimarka maçı vardı. Almanya beklendiği gibi 2-0'la geçti Danimarka'yı. Almanya şampiyonluk adaylarından ve kendi ülkesinde düzenlenen şampiyonayı kazanmak istiyor. Havertz 53'te penaltıyla perdeyi açtı ve Musiala genç golcüsü 68'de 2-0 yaptı ve Almanya Danimarka'yı 2-0'la geçti. Euro 2024 yayınlarımız devam edecek. Heyecan yükseliyor. Bizim de rakibimiz Salı günü Avusturya olacak ve şimdiden milli takımımıza başarılar dileyelim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sundu.